Yıkılsa dört duvar üstüme, sen varsan
Yandım, yandım, nasıl dayandım. Kalktım, yalancı sevdalara inandım. Nasıl oldu da yüreğim sen böyle bir hata yaptın? Hadi ben söylenen bir çift güzel sözlere aldandım. Peki sen hangi ara kendini o yalancı yüreğe attın? Peki sen hangi ara kendini o yalancı yüreğe kaptırdın?
Şimdi biraz mutluluk Tanrımız.
Artık kimseye kalmadı güvenim, ne de inancım. Ne sana kaldı, ne de kendime, ne de yüreğime. Bir gül bırakmıştım kalbinin en derin yüreğine. Onu da koparıp atmışsın yüreğimden. Habersizce, nereden bileyim? Umut bahçemin çiçeklerini neden bir bir koparıp attın yerlere?
Sanki ikimizi de.
Yüreğimi hem susuz bıraktın hem de çiçeksiz bıraktın. Neden? Ayrılık rüzgarını zamansız estirmişsin. Meğerse güzel gönlümde. Üşüyor yüreğim. Yine sevgisiz, yine nedensiz. Üşüyor. Üşüyor, yine kaldı yüreğim sensiz. Senin neden sıcak kalmış ki yüreğin? Söyler misin bensiz? Senin neden sıcak kalmış ki yüreğin? Söyler misin bensiz demiş İsmail abi. İsmail Derya Boz. Yüreğine sağlık abi.